Merhaba Sen İşini Bilirsin'in değerli izleyicileri. Sizlere Niğde'den seslenmeye devam ediyoruz. Bademdere Köyü'ndeyiz. Yanımda Muhtar Vekili İbrahim Bey var. Nasılsınız İbrahim Bey?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
İyiyiz biz de. Teşekkür ederiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim İbrahim İmtaş.
Hı hı.
59 yaşındayım. Doğduğumdan beri bu köyde yaşıyorum.
Hı hı.
Şu anki vazifemde muhtara vekaleten bakıyorum. Muhtar vekili olaraktan. Yani vazifemde azadır.
Hı hı.
Görevimiz bu.
Evet. Kaç yıldır bu görevi üstleniyorsunuz?
2 yıldır.
Hı hı. Ne gibi görev ve sorumluluklarınız var?
Muhtarın mesela ne gerekiyorsa bütün <clears throat> köyün halkının ne ihtiyaçları varsa muhtarla beraber yani ekip olaraktan o vazifeleri üstlenmek mecburiyetimiz var.
Hı hı. Yani verdiğiniz hizmetler neler oldu bu zamana kadar?
Bu zamana kadar zaten köyümüze böyle bir hizmet gelmediydi. Muhtarımızdan Allah yerden göğe kadar razı olsun. Her türlü imkanı bizlere sundu. Dağlarımızda zaten bizim köyümüzde genelde malcılık var yani koyun, inek yani büyük baş, küçük baş. Onların doğru düz suları yoktu. Muhtarımız her dağdan tepeden suları çıkardı, çeşmelerini yaptırdı. Elinden geldiği kadar yollarımızı yaptırmaya gayret gösterdi. Bazı tabi eksiklerimiz var. Efendime söyleyeyim. <clears throat> Bunun haricinde köyümüzdeki mesela bütün bu şeyleri, su kanallarımızı, bizim köyümüzün geneli çiftçilik zaten, su kanallarımızla fazla ilgilendi. Yani muhtarımız çalışkan, çalışıyor elinden geldiği kadar.
Çok güzel.
Köyümüzü güzelleştirmeye çalıştı. Dışarıda mesela köyümüzün herhangi bir belirtileri yoktu. Köyümüze giriş çıkış lefalarını yaptırdı.
Hı hı.
En azından mezarlığımızda bir tane çeşme yoktu, çeşmesini yaptırdı.
Hı hı.
Dağlarımıza çeşmelerini yaptırdı. Yani muhtarımız çalışıyor Allah'ın izniyle. İnşallah da daha başka şeyler de yapacak.
İnşallah çok güzel.
Ekip olaraktan.
Burada çok güzel doğa manzaraları da var, çok güzel turistik yerler var anladığım kadarıyla. Bunlardan da bahseder misiniz?
Bizim köyümüz zaten genelde turist bölgesi.
Hı hı.
Suyumuz çok güzel. Suyumuz bol. Dağlarımız da çok güzel.
Hı hı.
Yazları daha çok güzel olur. Genelde turist bizim buralara çok gelir.
Hı hı.
Buradan T7 göllere kadar giderler. Yaylalarımızdan Çömçegöl, Karagöl, Yıldız Gölü, Akça Yaylası, Kapıkayası, oradan Teke Kalesi, Yedi Göllere kadar giderler.
Hı hı.
Bu taraftaki yani köyümüzün dışarıdaki Adana'dan, sağdan, soldan en güzel yaylacılık mesela şey olaraktan bizim köye çok gelirler. Yaylacılar çok gelir.
Evet.
Yani <clears throat> yayla hususu çok güzel.
Hı hı. Turist olarak yabancı turistlerin daha çok geldiğini söylediniz.
Yabancı turist çok gelir bizim buraya zaten.
Hı hı.
Hep yurt dışından gelen turistler illaki bizim bu memleketimizi ziyaret ederler.
Hı hı.
Bu gördüğümüz zaten şeyler Demirkazık Dağları.
Hı hı.
Yani dünyada da namlı olan bir dağdır.
Hı hı. Buranın böyle meşhur olan yerleri köyünüzde neler var? Hani yemekleriniz nasıl? İşte başka doğal güzellikleriniz var mı?
Tabii ki vardır.
Hı hı.
Doğa güzelliklerimiz bütün İstanbul'dan tut, yani Türkiye'nin her tarafından bizim buralara piknik yapmaya gelirler.
Hı hı.
Gezme yerleri daha çok güzel.
Hı hı.
Totarı çayımız var, gözelerimiz var, boğazımız var, yaylalarımız da çok güzel. Yaylalarımızı gezmeye giderler, oralar da çok güzel. Buz gibi sularımız var.
Hı hı. Çok güzel. Yani son olarak izleyicilerimize buradaki hizmet verdiğiniz zamandaki şeylere göre neler demek istersiniz buradaki halkınıza, nüfusunuza?
Vallahi şu anki hizmet verdiğimiz kadarıyla fakat çok eksiğimiz var. Biz bazı şeyleri yaptırdık. Bizim köyümüzün bir kanalı var.
Hı hı.
Hele hele köyümüzün önünde bir yer var. Gasılhanenin önü.
Hı hı.
Orada bilene köprünün üzerinde bir şey vardı. Oralarına hep çöküldü yani yapmak şeyimiz. Biz dilekçe verdik ama bizim pek dilekçemize kulak asan pek yok yani.
Hı
Evet, bizim de yani muhtarlık olaraktan gücümüzün kafi gelmediğinden dolayı yaptıramıyor.
hı. Hı. Anladım. <clears throat> Başka eklemek istedikleriniz var mı?
Başka istediğimiz mesela en başta yolumuz.
Hı hı.
Yolumuzun asfalt olmasını istiyor.
Bu kadar.
Evet.
İzleyicilerimize Bademdere Köyü'nün güzelliklerinden bahsetti İbrahim Bey. Sizleri de buraya bekliyoruz. Bu doğal güzelliği görmeniz için, buranın sularından içmeniz için bir diğer durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.